Sayın Genel Başkanım, kıymetli hanımefendi, Sayın Divan, çok değerli katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çatalca'dan Tuzla'ya, güzel İstanbul'umuzun 39 ilçesi, 963 mahallesinin kıymetli temsilcileri, salonu enerjiniz ve inancınızla doldurdunuz ve buradan çok daha muhteşem görünüyorsunuz. Pek çok siyasi partinin dolduramayacağı bu salonlarda bizler Kadın Kolları Kongremizi gerçekleştiriyoruz. Hiçbir hukuki sorumluluğumuz olmamasına rağmen AK Parti Kadın Kolları ve Gençlik Kolları olarak 922 ilçede, 81 ilde tam 7. dönem kongremizi gerçekleştiriyoruz. 23 yıldır kadınlarla birlikte yol yürüyen liderimiz ve kıymetli hanımefendi sayesinde bugün 6 milyona yaklaşan, bakın 5 milyon 963 bin üyeden bahsediyorum. 6 milyona yaklaşan kadın üyesiyle AK Parti dünyanın en büyük kadın hareketidir. Bugünlere gelmemize emeği olan kurucularımız başta olmak üzere birlikte yola çıktığım Canan Kalsın Başkanıma, Ayfer Yaman, Özlem Zengin, İffet Polat, Şeyma Dövücü, Rabia İlhan başkanlarımıza, yönetimlerine ve tüm yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz yıl elim bir kazada kaybettiğimiz Fatma kardeşimiz şahsında tüm ahirete irtihal eden kardeşlerimi de minnetle, şükranla anıyorum. İstanbul benim siyasette ilk göz ağrım. Çocukluğum, gençliğim. İstanbul Kadın Kolları Kurucu Yönetim Kurulu üyesi olan bir kardeşiniz olarak biz bu yola çıkarken bırakın milletvekili olmayı, seçilmiş hiçbir göreve gelmeyi hayal edemedik. Çünkü o gün kadınlara ikna odalarına mahkum edenler, had bildirmeye kalkanlar bizim cumhuriyet kazanımlarını tam olarak kullanmamıza engel oldular. Bizler çocuklarımız bizim yaşadıklarımızı yaşamasın diyerek gece gündüz çalışmaya ve liderimizin gölgesinde yol yürümeye gayret ettik. Partimiz daha kurulduğu ilk günde kurucuların arasında başörtülü kadınlar olduğu için kapatma davasına gerekçe oldu. Unutmayınız o günleri. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız daha o ilk günlerde kadınlarla yol yürüme kararlılığından asla geri atmadı. Kapatma davasına gerekçe olmasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanım geri adım atmadınız ve herkese her şeye rağmen bizi yanınızda, yanı başınızda tuttunuz.
Siz hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediğinizde biz kadınlar, çocuklar ve gençler için de hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyorduk. Ve bunu mıh gibi alnımıza çaktık. Değerli misafirler, hatırlayınız, 40 sene önce ne demişlerdi? Otobüsleri kadınlar ve erkekler diye ayıracaklar demişlerdi. Hatırlayınız ve 40 yıldır yaptıkları siyasette hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey değişmedi ve siyaseti kadınları sadece araçsallaştırarak kullandılar. Dün onu yapıyorlardı, bugün de aynısını yapıyorlar. Ama bilmiyorlar ki Türkiye artık eski Türkiye değil. 87 yılında başörtüsü nedeniyle okula alınmayan bir öğrenci, 2015 yılında parlamentoda başörtüsüyle girmiş bir milletvekili kardeşiniz olarak söylüyorum. Eğitim en temel fırsat eşitliği aracı. Ve eğitimin önüne yasakları, engelleri koyanlar, kız çocuklarını ikna odalarında terletenler, bugün üniversitede öğrenci oranı, kız öğrenci oranı %51'e ulaştıran AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımıza kadın haklarından bahsediyorlar. 23 yılın hikayesini burada tek tek anlatacak değilim. Ne günler yeter ne saatler yeter. Ama eğitim olmadığında iş gücüne katılımdan, siyasete katılımdan da elbette bahsedemiyoruz. Ve bu salonda bulunan herkes bu 23 yıllık hikayenin hem mimarı hem de canlı şahidi. 7. olan kongre dönemimizde görevi devreden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saliha Başkanımızla birlikte yenilenen yönetimde görev alacak tüm arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Son söz olarak kıymetli Cumhurbaşkanım, sizlerin tensipleriyle 4 yıl evvel bu hizmet bayrağını büyük bir şerefle devraldım. Ve vakti saati geldi. Allah izin kısmet ederse 5 Şubat Çarşamba günü İstanbul'un evladı, kardeşim, arkadaşım, yoldaşım Tuğba Işık Ercan kardeşime 5 Şubat'ta bu hizmet bayrağını devredeceğim. Sayın Cumhurbaşkanım, bu 4 yıllık görev süremde bana çok büyük bir şeref yaşattınız. Kıymetli hanımefendi, siz her daim yanımızda, arkamızda gücümüz oldunuz. Her ikinize de burada tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Tuğba kardeşimin iyi bir yönetim ekibiyle son derece başarılı bir dönem geçireceğine olan inancımla Büyük Türkiye yolunda daha da hızlanarak, daha da koşarak ilerleyeceğimize olan inancımla hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Sayın Ayşe Keşir'e teşekkür ediyoruz efendim.